Bugün erkenden kalktım. Camdaki yağmur damlalarını gördüm. İçimden iyi ki cevizleri cuma günü toplamışız dedim. Ceketimi giydim, şemsiyemi aldım. Koşarak anneannemlerin evine gittim. Anneannemlerle evimiz arasında sadece bir cadde vardı. Bizim evden anneannemlerin evine gitmek on dakika sürüyordu. Bugün anneannemle kek günümüzdü. Anneannem bir kek ustasıydı. Hem de benim en sevdiğim kek olan cevizli kekin ustası. Anneannemle malzemeleri çıkartıp masaya koyduk. Ancak bir eksik vardı. Anneannem odasından cüzdanını istedi. Cüzdanının içinden bana para verdi. Gidip eksik malzemeyi bakkaldan aldım. Anneannem malzemeleri karıştırırken ben de cevizleri dikkatlice kırdım. Kekin hamuru bitince cevizleri ekledik. Kekimizi fırına koyduk. Kekin pişmesini beklerken anneannem çekmecedeki cezveyi istedi. Kendisine bir fincan kahve yaptı. Bana da süt ısıttı. Bardaklarımızı alıp sohbet etmeye başladık. Anneanneme sorular sordum. O da tüm sorularımı cevapladı. Sonra da bahçedeki yeni civcivlerimizi anlattı. Yağmur bitince civcivleri görmeye gideceğimizi söyledi. Cevizli kekin kokusu tüm mutfağa yayıldı. Kekimiz olmuştu. Anneannem fırından keki çıkardı. Ben de coşkuyla anneannemi alkışladım. Anneannem de benim kadar mutluydu. Canım anneannem ne zaman istesem bana cevizli kek yapıyordu.